Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Undertale 4. bölümü çekiyoruz. 4 değil mi? Aynen. Tam. 4. bölüm. Ve bir günde 3 video çekeceğim çünkü yani öbür günler birazcık rahat olmak istiyorum. Ve en son kaldığımız yer burasıydı. Devam ediyorum. En son burada Papyrus'u yenmiştik. Ve şey yapmıştık. Gitmeye gerek var mı? Bence yok. Devam ediyoruz. Tam olarak buradayız ve devam edelim. Ve Sans, Sans selamlar. Kurtar. Sans, say Sans. Sans. Hayır meşgul. İğrenç. Burada aşağı inelim bir. Aşağı indi çünkü. Şurada bir şey vardı. Tam olarak şuradan yukarı gidince bir şey <laughs> hatırlıyorum. Çok yakın. Ha. Evet. Çünkü burada sert eldiven var. Sert eldiveni kullanmamız gerekiyor. Sert eldiven kullan. Sert eldiven gerçekten bayağı fazla hasar veriyor. Oyuncak bıçağı atabiliriz artık. Ve tam olarak şurada bir gizli kapı var. Burada ise tutu ne lan? Al, al, al. Eşya, eski tutu, kullan. Gidin. Eşya, bandajımız çıktı. Bandajdan daha iyi bence bu. Gidiyoruz ve tam olarak yeni eldiveni almayı unutmayın bu arada. Yani eldiveni alırsınız kat kat güçlü olacaksınız. Eldiveni aldıktan sonra bir kere vurmanız da yetmiyor. 2-3 kere arda arda tıklamanız gerekiyor. 2-3 kere arda arda tıklayınca da kat kat fazla vuruyorsunuz. Kritik vurmaya sayılıyorsunuz çünkü. Undyne bu arada bu karşımızdaki Undyne, ölümsüz Undyne diye de geçiyor. Yani kolay değil ama Undyne beni gerçekten en çok zorlayan karakter oldu. Beni en zorlayan, hatta şeyden bile, Asriel'dan bile fazla zorlayan bir karakter oldu beni. Yani oyunun en sondaki boss'undan bile kat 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 daha fazla zorladı beni bu karakter Undyne. Yani Undyne fazla güçlü bu arada. Bunları alıp buraya koymamız gerekiyor geçmemiz için.
Bir dakika. Savaşalım. Savaş. Birkaç kere arda arda vurduğumuzda daha fazla vuruyoruz. Söylediğim gibi. Sağ sol. Sağ sol ve bir kere hasar yedik. Geldim arkadaşlar. Videoya devam ediyoruz. Birkaç kere tıkladığımızda ve kazandık. Devam ediyoruz. Burada da şey var. Burayı anlamak biraz zor. Çünkü burada karışık bir yer var. Şuradan alsak olmuyor. Buradan alsak olmuyor. Ama bunun şeyi şuradan beri atacağız. Atacağız yani. 1, 2, 3 ve dördüncüyü de buradan bırakınca şuradan gidiyoruz. Buradan geçiyoruz. Yani iyi sonunda belki konuşmaları geçmeyebilirim. Burada bir vs daha. Tak. Canın yarısından fazlası gitti. O fazla hızlandı ve tak tak tak. Nereden geçiyorduk? Buradan mı geçiyorduk? Dur şu yok. Şu yukarıdan geçiyorduk herhalde. Aynen. Buraya enter'a tıklayınca kolay bir şekilde geçiliyor. Dümdüz ilerliyoruz. Şu yazıları da gene iyi sonunda belki okurum. Buradan devam ediyoruz. Bu arada ben basmıyorum şu an, kendi gidiyor. Devam ediyoruz ve Undyne'le ilk savaş kaç. Undyne saldırıyor. Bunlar değseniz bile her zaman hasar yemeyebiliyorsunuz. Bazen hiç hasar yemiyorsunuz, bazen çok hasar yiyorsunuz. Çünkü mızraklara değdiğinizde savaş alanını atıyor. Buradan gene geçiyoruz.
Ve geliyor. Burada kurtulmamız gerekiyor diye hatırlıyorum. Ve evet. Buradan devam ediyoruz. Evet, tamam. Geldi. Gene bunun konuşmasını belki okurum diyorum. Kaçıncı kere dediğimi bilmiyorum ama. En sonunda yazıları okumadan geçeceğim. Kayıttayım mı? Tamam, kayıttayım. Save alalım. Sans, gene Sans var burada. Burada aşağı inelim, aşağı inelim. Aşağı gidiyoruz diye hatırlıyorum. Devam. İkisi de saldırıyor. Bunları yani hiç şey değil, direkt bağışla deyip geçebiliyoruz. Şuradan şunu, ha. Yok, şuradan yukarıdan gidiyoruz. İnşallah doğru gidiyorumdur. Ve herhalde doğru gidiyorum. Devam ediyoruz. Ha. Ha. Bu fazla kolaymış. Oldu. Buradan bir şemsiye alalım.
Devam. 10 dakika dolmuş. Kayıt durdu. Yeniden başlattım. Devam ediyoruz. Undyne'le vs atmaya çok yaklaştık. Burada şemsiyeyi bırakıyoruz. Tamam, çıkıyoruz ve bu kadar. Gene düştü. Düz yolda yürüyemiyor. Devam edelim. Oh. Sürekli yanlış tuşa basıyorum. Ve bir kere daha Undyne'le yüzleşeceğiz. Tam olarak vs atmayacağız ama gene Undyne geliyor. Undyne karşımıza çıkıyor. Undyne yolu kesiyor. Heh. Buradan bunun taktiği şu: Undyne'in gideceği yola göre gidiyorum ben. Onun taktiği o. Undyne'in gideceği yola göre gidince illaki yolu buluyoruz zaten. Buradan değilmiş, aşağıdanmış. Aşağıdan. Aa, hayır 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 hayır. Tüh, bir canım gitti. Şuradan dönüyoruz. Tamam. Buradan geniş bir alana çıkıyoruz. Buradan yukarı çıkıyoruz. Yok. Sağa doğru gidiyoruz. Sarıydık biraz. Olsun olsun olsun. Dümdüz gidiyoruz. Hayır. Gene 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 oldu. Heh. Hasar yemedim bu sefer. Dümdüz gidiyoruz.
Buradan geri dönmeye çalışırken köprü kırılıyor ve düşüyoruz. Undyne köprüyü kırıyor. Undyne köprüyü kırdı ve düşüyoruz. Burada hurdalık denen yere gidiyoruz. Burada bir yerle kar. Büyük ihtimal burada olan Flowey. Suların arasından geçiyoruz ve burada tam olarak bir VS'miz daha var. Tam olarak ileride bir VS'miz daha olduğu için hazırlanıyoruz. Bir dakika. Ve bir VS daha. Savaş, kızgın manken. Eylem, kızgın manken. Konuş. Buranın taktiği, tek bir taktiği var. Şunları kendine hasar vurdurtmanız. İyi sonunda bu çok zor yapılıyor. Doğru, doğru ve yukarı doğru hasar. Tak tak ve tak. Güzel. Savaş, kızgın manken. Öldür. Öldürün. Hadi hop. Şöyle saldır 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 saldır. Savaş, kızgın manken. Hasar. Bunu böyle yumruk atarak falan öldürmek çok zor. Yani aslında ölmüyor direkt ama kendi şeyleriyle öldürmemiz gerekiyor bunları. Bu sefer olmadı. Tak tak.
Geldi mi? Tamam. Birazdan robot kullanmaya başlayacak. Robotlarla saldırmaya başlayacak. Saldır ve tak. Birkaç daha hasar alacak. Hayır hayır geldim. Hasar verdim. Güzel güzel. Şimdi da robotlar ile, yani roket ile, bunun da bir taktiği var. Şöyle tam onun üstündeki şeyin üstündeki yuvarlaklar yok olduğunda, yani küçülüyor küçülüyor, yok olduğunda düz gitmeye başlıyor. Yani bunda ne kadar hasar vurduğumuz o kadar önemli değil. O yüzden köşelerdeyken de vursak çok bir önemli olmuyor. Birkaç hasar verdik gene. Çok hasar vurmadıkları için ne kadar önemli değil. Hop. Yukarı aşağı düz gidelim. Da robotun hasarı illaki yani şey oluyor. Bir aşağı ve salır. Ya nasıl ya? Onlar vursaydı büyük ihtimal şu an olmuştu. Yani adamlardan da kötü. Bana ne, bana ne, bana ne. Artık kendi bıçak atmaya başlıyor. Burada asit geliyor. Bu hasar önceden öldürmeyip ilk bölümdeki hayalet. İlk bölümdeki hayalet bizi kurtarıyor burada. Onu öldürseydik de öldürmeseydik de yine bizi kurtaracağı için çok şey olmuyor. Bu hayalet o hayaletten daha da güçlü olduğu için daha rahat oluyor. Devam ediyoruz. Ve bir seviyemizi daha alıyoruz. Büyük ihtimal bu video biraz uzun sürdü. Aynen 18 dakika sürmüş. Yarın, yok, bugün bu video pazartesi günü yayınlanır büyük ihtimal. Yo, ya pazar günü ya da pazartesi günü işte. İyi günler dilerim.